Herkese merhaba. Bobby Fischer'ın harika bir oyunuyla karşınızdayım. Bobby Fischer kariyerinin çoğunluğunda olduğu gibi oyuna E4 hamlesiyle başlıyor. Siyahlar ise E6 ile yanıt veriyor. Fırsat verildiğinde merkeze ikinci piyonu getirmek iyidir. D4, D5, E4 piyonunu istedi. Beyazlar at C3 ile gerilimi devam ettiriyor. E4 piyonunu korumuş oldu. Fil B4, E4 piyonunu koruyan atı açmaz aldı. E5. Fischer merkezde ilerliyor ve alan kazanıyor. Cook oyuna C5'e devam ediyor. Beyazların merkez D4 piyonuna saldırdı. A3, fil alır C3, B alır C3. Burada siyahların koyu renkli filinin yokluğunda koyu renkli kareleri zayıfladı. Fil alır C3'ü A3 sürdürdükten sonra yapmasının sebebi artık beyazlar hızlıca fil A3 gelip zayıflayan koyu renkli karelerden faydalanamayacak. Vezir A5, C3 piyonunu istedi. Ayrıca açmaz olduğu için C alır D4 yapılırsa C alır D4 ile yanıtlanamaz. Fil D2, Fischer açmazdan çıkıyor. Vezir A4. C2 piyonuna baskı uyguladı. Vezir G4. Burada siyahların C2'yi yemeye fırsatı yok. İstek vezir alır G7. Devamında siyahlar kaleyi kaybeder. Siyahlar burada G6 sürerse zayıflayan koyu renkli kareler kendini daha çok belli edecek. Bu yüzden Şah F8 G7 piyonunu korudu. Vezir D1. Vezir görevini tamamladı. Rakibinin rokunu bozdurdu. Ve C2 piyonunu savunmak için geri dönüyor. B6. Filin çaprazını açarken C5 piyonunu korumuş oldu. H4. Fischer'ın çoğu taşı başlangıç karesinde. Normalde bu kadar hızlı saldırıya geçmek iyi değildir. Ama siyahların durumu da aşağı yukarı aynı. Siyahların da taşları başlangıç karelerinde. Bu yüzden Fischer hızlıca atağa geçiyor. Şah kanadından alan kazandı. Rakip şahın konumu da aşağı yukarı belli. At E7, H5. Siyahlar H6 ile beyazların H6 sürüşlerini engelledi. Kale H4. Bu çok amaçlı bir hamle. Bir yandan D4 piyonunu korudu.
Bir yandan da kalesini şaha yapılacak ataklarda kullanabilir. Fil A6. Siyahlar kötü filini rakibin iyi filiyle değişmek istiyor. Beyazların merkez piyonları koyu renkli karelerde olduğu için açık renkli karedeki fili iyi fil oluyor. Siyahlarınsa piyonları açık renkli karelerde. Bu yüzden açık renkli karedeki fili ise iyi fil oluyor. Bunları değişmek siyahların işine gelecek. Fil alır A6, at alır A6, kale F4. Rakip şahla aynı dikeye geldi. Vezir D7. Siyahlar savunmaya dönmek istiyor. Vezir F3. Tehdit. Kale alır F7. At C6. Vezirin önünü açtı. Vezir artık F7 piyonunu koruyor. At H3. Bu konuma baktığımızda beyazların taşları şah kanadında yoğunlaşmış durumda. Siyahlarınsa çoğu taşı şaha gelecek saldırıları savunabilecek konumda değil. Kale C8, G4, Vezir E8. Siyahlar kalesini 7. yataydan savunmada kullanmak istiyor. Vezirin önünü açtı ki F7'den alış olursa ilk önce kalesiyle alışı yapsın. G5, At E7, G alır H6, G alır H6, kale F6. F4 karesini atı için boşaltırken F7 piyonunu yerine sabitledi. At F5, at F4, tehdit, at alır E6, açmaz var. Şah E7 açmazdan çıktı. Ve Fischer'dan burada mükemmel bir at fedası geliyor. At alır D5 şah. Siyahlar burada E alır D5'e devam etmemiş ama E alır D5 yapılırsa vezir alır F5 var. Fischer vermiş olduğu atı bir piyon önde geri kazanır. Şah D8, at E3. Savunma atını ortadan kaldırmak istedi. Siyahlar almazsa beyazlar alacak. At alır E3, fil alır E3, kale C7. Fischer D alır C5 ile D dikeyini açtı. At alır C5, kale D1 şah. Siyahlar burada şah E7 ile devam ediyor.
Fil alır C5 şah. B alır C5. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Bu konumda 4 hamlede mat var. Fischer kale alır E6 ile oyuna devam ediyor ve siyahlar oyunu terk ediyor. Burada siyahlar şah alır E6 yaparsa vezir F6'dan sonra oyun mat olur. Kale alır E6'dan sonra F alır E6 yaparsa yine vezir F6 mat var. Kale alır E6'ya dönelim. Peki siyahlar kaleyi almasın. Şah F8 kaçsın. Bu sefer de vezir F6. Vezir alır H8 istedi. Burada siyahlar şah G8 ya da şah H7 gelirse ilk önce kale alır E8, şah alır E8'den sonra kale D8 mat olur. Vezir alır E6 yaparsa vezir alır H8 şah, şah E7 zorunlu, vezir D8'de oyun mat olurdu. Siyahların terk ettiği konumda videoyu bitirelim. Kale alır E6. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.